PowerPoint'te dağın arkasından çıkan yazı efektini nasıl yapabiliriz? Bunun için öncelikle ekle sekmesinden resimlerden hazır resimlere geliyorum. Ve hoşuma giden bir dağ resmi seçip ekleye tıklayarak ekliyorum. Şimdi resmin bir kopyasını oluşturuyorum ve tam olarak üst üste bindiriyorum iki resmi. Yukarıda kalan resmi seçtikten sonra resim biçimi sekmesinden arka planı kaldır seçeneğini seçiyorum. Burada resimde şuradaki dağlık kısmını bırakıp diğer yerleri silmek, yani şeffaflaştırmak istiyorum. Bunun için buradaki korunacak alanları işaretle ve kalacak alanları işaretle düğmelerini kullanarak istediğim yapıyı oluşturacağım. Resmin bu şekilde kalmış olması yeterli. Şimdi değişiklikleri koru düğmesine tıklıyorum. Şimdi elimizde iki tane resim var fakat üstteki resmin gördüğünüz gibi sadece bu dağlık alanı kaldı. Bu iki resmin üst üste bindirildiğinden emin olduktan sonra ekle sekmesinden bir metin kutusu ekliyorum. Ve buraya istediğimi yazıyorum. Yazıyı istediğimiz gibi biçimlendirelim. Üstteki dağın arkasına gelecek şekilde yazıyı saklıyorum. Daha sonra animasyonlar sekmesine geliyorum. Animasyon ekle deyip diğer hareket yollarını seçiyorum. Burada sağa kaydırmak istediğimiz için sağ seçeneğini tıklayıp tamama tıklıyorum. Buradaki kırmızı yuvarlağı tutarak istediğim alana sürükleyip bırakıyorum. Şimdi yapmamız gereken tek şey yazımızı üstteki resmin arkasına konumlandırmak. Bunun için de yazıyı seçtikten sonra şekil biçimi sekmesinden bir arkaya gönder düğmesini tıklıyorum. Yazının biraz daha yavaş gelmesi için yazıyı seçtikten sonra animasyonlar sekmesinde süre kutucuğuna 6 yazıyorum. Şimdi sunumumuzu çalıştırdığımız zaman yazı sanki dağın arkasından çıkıyormuş gibi bir efekt vermiş oluyoruz.